Girmişsin. Adam gitmiş yoluna, sen gelmişsin evine. Pezevenk. Adamın peşine düşmüşsün. Cem'e böyle yapmış. Odayı boyattı diye götün başını oynamasın. Cemo'nun da karısını götünden sikeyim. O yaşlı anasını götünden sikeyim Cemo'ymuş. Amına kodumun keçi boynuzlu orospu çocuğu. Cemo Memo. Bunlar neci ya? Bunların anasını sikerim bak. Vallahi sikerim Beste 24 saat Kur'an çarpsın.
Dur mesajları oku. Mistocuğum nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı Misto? Olaylar o biçim. Gürkan abi bir şey oda açtı bize, boyadı. Ondan sonra kilidi bize verdi. Bugün kilidi, tabii kilit daha bizdedir arkadaşlar. Yani adama haksızlık yapmayalım Gürkan abiciğime. Cemo'yla Nazela aramış Gürkan abimi. Onları orada konuşturmayacaksın. Bizi konuşmayacaklar. Adımızı anmayacaklar, nikimizi. Ben senin ananı, babanı bu halkıma düdükleteyim. Ben niye Azela demeyeyim? Börekçi. Ben börekçi demesem dilim şişer kardeşim. Börekçi, börek var, börek var. <laughs> Taze börek. Ya Orgi ben demesem yani benim dilim şişer kardeşim. Ben salak bir kadın mıyım? Bu koronada şimdi ben uzayı mı konuşayım?